Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bakalım neler söyleyecek. Aklınızdaki insanla ilgili ayrım yapmıyorum. Hepiniz izleyebilirsiniz. Bakın karşınızdaki insanın çok fazla para, hesap, kitap ve sizinle ilgili alma ve denge verme konusunda sıkıntılar olduğunu söylüyor. Ay bir söyletmedi ha. Şimdi bakın aranızda çok fazla haksızlıklar olmuş, çok fazla problemler olmuş. Bakın kiminiz için gerçekten verdiğiniz değeri alamamışsınız, fazladan vermişsiniz. Kiminiz için de maddi olarak da size sıkıntıya sokmuş olan bir kişi olarak gözüküyor. Burada karşınızdaki insanın hayatında maddi dengesizlik var. Çevresindeki insanların, iş ortamının, iş gelirlerinin eksi olduğunu, tam eşit olmadığını, yetmediğini söyleyen bir insan. Burada kendi hayatında bu konularla ilgilenirken bir yandan sizinle alakalı çok adaletsiz bir süreç gitmiş. Eşitlik olmamış bakın. Şimdi altılı rakamlar karmalardan ve şeytanlardan daha çok bahseder ama çok size yaptığı haksızlıklar olduğu için ve denge sağlanmadığı için aranızda hayat olarak da bir adalet oluşmuş. Bakın hayattaki denge çok önemlidir. Gerçekten çok önemli. Her şeyde önemli. Bizler burada mesela video çekiyoruz, paylaşıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz. Denge sağlandı. Ama kurulmadığında nasıl ki ilişkilerde ya da başka şeylerde nasıl ki sizin dengeniz kurulmuyorsa bu kişinin başında şu anda bir sıkıntı var. Fark etmese bile kara bir bulut gibi devam edecek. Çünkü diyor ki bak adalet burada bekliyor. Yani sen bunu görsen de görmesen de onun üzerinde bir eksiklik olacak, bir eşitlik olmayacak. Şu anda korkuyor, cesarete edemiyor. Çünkü senin o kadar hakkını yemiş, o kadar haksızlık yapmış, kırmış, dökmüş. Hani ne yüze gelecek, nasıl yapacak bunu bilemediği için cesaret edemediğini söylüyor. Ki zaten ürkek bir insandı. Zaten geçmiş travmaları vardı, zorlukları vardı. Zaten korkuyordu, kendini sana zor gösteriyordu. Şimdi biraz daha geriden gittiğini söylüyor ve sana olan duyguları, seni beğenmesi, senden etkilenmesi onu çeken şey. Çünkü seni beğendiğini söylüyor, senden etkilendiğini söylüyor, onun gözünde çekici bir insan olduğunu söylüyor ve seni bu ara fazlasıyla merak ettiğini söylüyor. Ve şunu söylüyor, bakın ilahi adalet gerçekleşiyor. Hani sevdiği şeyler üzerine, bak maddiyat olabilir, iş ortamı olabilir, destek olduğu insanlar olabilir. Buradan yana bir sıkıntısı başlamış bile bu kişinin. Yani adalet de <laughs> biraz böyle de çalışıyor olabilir.
Biraz şey de düşünüyor. Ne yapsam acaba? Hani gönül alıcı bir şey mi alsam? Bir şey mi versem? Kendimi nasıl hatırlatsam? Yoksa küçük bir adım mı atsam? Duygusal bir sözle mi sizin gönlünüzü alsa? Hani sonuçta siz ona göre balık gibi her atılan yeme düşüyorsunuz. Hani onun gözünde öyle arkadaşlar. Hani bir kere bir şey söylüyor. O size yetiyor mesela. Yine onun peşinden gidiyorsunuz. Yine ona bir cevap veriyorsunuz. Hani o öyle görmüş. Ama yine de içinde bir korku var, tereddüt var. Çünkü ne yapacağını bilemiyor. Ya biraz da sizin tavrınızdan korkuyor, sizden korkuyor. Çünkü gerçekten karakteriniz oturmuş bir karakterde ve öfkelenince belki de çok farklı bir karaktere bürünebiliyorsunuz. O da sizin ona karşı tavrınızdan korkuyor, reddetmenizden korkuyor. Bu yüzden biraz ürkek davrandığını ama sizinle şu anda iletişime geçmenin bir nevi yolunu düşündüğünü görüyorum. <laughs> Bakın demek istediğim şey o. Şimdi her şey yolunda gibi gözükse bile şu anda değil. Bak o öyle gösteriyor olabilir, yansıtıyor olabilir. Onun hayatını öyle görüyor olabilirsin ama değil. Bakın burada sıkıntılar oluşmaya başlamış. İnsanlarla ilgili özellikle, çevresiyle alakalı, maddiyatıyla alakalı problemler, aksaklıklar ya da buna yetmeyecek durumlar gelişmiş. Çok fazla sıkıntı var üstünde. Kendini iyi hissetmiyor. Problemleri var. Mutsuz hissettiğini söylüyor. Her şey yolunda gibi gösterse de kesinlikle her şey yolunda gitmediğini söylüyor bu kişi. Bakın burada hala sizi izlediğini görüyorum. Uzaktan izliyor ya da hani size ulaşma isteği hala var, bitmemiş. Ama karşınızdaki insan çok yaralı bir insan ya da blokeli bir insan diyebiliriz. Böyle tam böyle her şeyden umudu kestiği anda siz gelmişsiniz. Hani o kadar duygusal boşlukta ki kendini ayağa kaldırabilecek hali bile yok. Yani o öyle düşünüyor. Sadece bu kişi gururlu bir kişi, inatçı bir kişi, dik başlı bir kişi. Geleneklere, yani kendi geleneklerine önem veren, kendi değerlerine önem veren, çok ağır adımlar atabilen, duygularını çok zor ifade edebilen, duygusallığa çok zor girebilen bir karakter. Bu yüzden hani kimse onu aşağıda görsün istemiyor, kimse onu farklı göstersin istemiyor insan. Bu siz bile olsanız bile sizin karşınızda hep böyle dik, güçlü bir insan olarak görünmek istediğini söyledi.
Ama burada verdiği kararların çok yanlış olduğunu ve çocuksu olduğunu söylüyor. Bakın kahyalar sıfırdır. Yani şey olarak düşünün. Hani insanlar mesela çocuk olur, genç olur, orta yaş ve yaşlılık gibi gider ya. Buradaki de kahya çocuk gibi düşün. Sonra işte şövalye, prens, işte prenses, imparator gibi tek tek basamak gibi düşünebilirsiniz. Karşınızdaki insan verdiği kararlarda, yaptığı şeylerde gerçekten çocuksu kararlar vermiş, aniden kararlar vermiş, yeni bir sayfa açacağını zannetmiş ama açamamış. Bir de şöyle bir şey var. Çok umursamaz. Hani baş edebileceğini zannediyor aklınızdaki insan her şeyle. Hani onu yapabilirim, bunu böyle yapabilirim, idare edebilirim ya düşünmem, önemsemem falan filan ama boş, yapamıyor. O ne kadar çok yeni bir sayfa açmak istese bile hayat onu tam aksine götürüyor. Yani aslında bir şeyler onun elinde değil. Size karşı yaptığı şeylerde de öyle. Yani bir anda kestirip atmış, bir anda önemsememiş durumda. Fevri karakterde olduğu için onu söylüyor. Ama bakın güzel, kader değişiyor. Bu zamana kadar hep onun etrafında döndü. Bu zamandan sonra sizin etrafınızda dönecek. Ha şunu da söylemek gerekir. Israrla kaderi tutuyorsan, ısrarla yapmaman gerekeni yapıyorsan o zaman kadere kızamazsın. Niye böyle oluyor diye soramazsın. Çünkü bunu tutan sensindir. Ama zaten sen yani nasıl davranacağını biliyorsun ki. Bilmeyenler için de ben seanslar veriyorum. Çok güzel bir şekilde insanları yönetiyoruz, ilerletiyoruz ve güzel bir şekilde ilişkilerinde de toparlanmalar oluyor artı. Burada kader buna göre şekil alır. Hayatınızın her alanında. Kader çarkı döneceğini söyledi. Şans sizden yana olacak. Bu kişiyle karşılaşmalarınız, tekrardan bir araya gelme noktanız var. Ve kaderde biraz bunun da arkadaşlar acı çekmesini istiyor evren. Yani siz o kısmı anlamıyorsunuz. Okey, tamam. Şimdi size gelsin, gelecek zaten burada. Ama şimdi ne zaman acı çekecek? Yani o duyguyu ne ara yaşayacak? Çünkü karşınızdaki insan çocuksu birisi olduğu için ilişkiyi sahiplenme biçimi birazcık daha duygusal. Evren de bunu istiyor sizden. Yani belki de kendi hakkınızı savunmanızı istiyor ve bunu yapamıyorsunuz. Ama burada bir adalet oluşacağını söyledi. Evet. Korkular, bilinçaltı durumlar, kaygılar, gelecek kaygısı, geceleri huzursuzluk, uyku bozukluğu, duygularda inişler, çıkışlar, ruh halinin çabucak değişmesi gibi bir takım duygular içerisinde olduğunu söyledi partneriniz.
Aslında ikiniz de korkuyorsunuz gelecekten. Ama aranızdaki çekim, sezgisellik muazzam. Birbirinizi çok fazla çekiyorsunuz. Çok fazla da bir duygusallık var. Ama işte insanlar olarak taşıyamıyorlar sadece. Yani o duygusallık değil. Şimdi bu kişi size karşı kendi gibi değil, maske takıyor ve o maske taktığı için siz de takmak zorunda kalıyorsunuz. Bu yüzden ilişkiniz neye dönüşüyor? Gizemli bir hale, ne olduğu belli olmayan bir hale. Ama buna takılmayın çünkü karşınızdaki insan korksa bile size doğru yönünü alacak ve burada bir değişimi bekliyor arkadaşlar. Bir değişim sürecinden geçeceğini söylüyor. Evet. Bence güzel bir okuma oldu. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Yorumlara bıraktığım linkten bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer iki kanalımızı da biliyorsunuz, İskambil ve Su kanalı var. Orada takip edebilirsiniz. Şimdi otomatik olarak aklınızdaki insana geçtiğimiz için konuşmalarımızı bazen bölüyor, <laughs> bazen katıyor. O yüzden bir duraksama oluyor ya da konuşurken ani <laughs> konuşmalar, konuşma şekli tamamen ona ait. Çünkü orada tuttuğunu da söyleyebiliriz. Evet, bugün için bunları söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.